Ramazan ayının bu gece ilk sahurla başlayacak olmasıyla birlikte uzmanlar, sahura kalkmanın sağlık açısından daha doğru olduğunu, sağlığın korunması için sahura gerekli özenin gösterilmesi önerisinde bulundu. Ramazan ayının bu gece yapılacak ilk sahurla birlikte başlamasıyla oruç tutanların rahat bir gün geçirmesi için önerilerde bulunan diyetisyen Beyza Güner, yaşanabilecek olumsuzluğun önüne geçilebileceği konusunda da uyarıda bulundu. Sahurun önemine değinerek, anne sütünden sonra en kaliteli protein olan yumurta tüketimini öneren diyetisyen Güner, susuzluğu arttırdığı için zeytin yerine badem ve ceviz ile sahura devam edilmesinin uygun olduğunu belirtti. Ağır yemeklerin yenmemesi gerektiğinin altını çizen Güner, sahuru yapmadan oruç tutmanın bel ve kalça bölgesindeki yağlanmayı arttırdığına dikkat çekti. Ramazan ayında beslenme şeklinin değiştiğini dile getiren diyetisyen Beyza Güner, Ramazan ayının gelmesiyle birlikte artık bireylerin günlük beslenme şekli değişmektedir. Az az ve sık sık beslenme şeklini Ramazan ayında gerçekleştiremiyoruz. Ramazan ayında sahuru mutlaka yapmamız gerekir. Sahurda tok tutucu besinler önceliğimiz olmalıdır. Yumurta, bol yeşillik, daha çok susuzluk ihtiyacını arttırdığı için zeytin yerine ortalama on beş adet badem veya iki tane tam ceviz öneriyorum.
Ramazan ayında
Sahurda ağır yemeklerin tüketilmesinden yana değilim. Özellikle kahvaltı yapılmasını daha çok öneriyorum. Ek olarak yulaf ezmesi, süt ve meyve karışımı gibi tok tutucu özelliğe sahip karışımlar da yapılabilir, dedi. Susuzluğu giderecek besinler tüketilmesi gerektiğini vurgulayan Güner, sahuru yapmadan oruç tutmak özellikle bel ve kalça bölgesindeki yağlanmayı arttırır.
Arttırdığı gibi tok tutucu özelliğe sahip karışımlar da yapılabilir.
Sahuru yiyip yatma olarak kesinlikle değerlendirilmemeli, mutlaka sahur saatinde uyanıp kahvaltı yapılmalı.
Sahuru yapmadan tutmak özellikle bel bölgesindeki yağlanmayı arttırır.
Su tüketiminin gün içinde az olabilmesi için su içeriği yüksek besinler de önemlidir.
Sahuru yiyip yatma olarak kesinlikle değerlendirilmeli. Mutlaka sahur saatinde
Anne sütünden sonra en kaliteli protein olan yumurtayı sahurda tercih edebilirsiniz.
olabilmesi için su içeriği yüksek besinler de önemlidir.
Susuzluk açısından şekersiz kompostolar tüketilebilir, diye konuştu.
Anne sütünden sonra en kaliteli protein olan yumurtayı sahurda tercih edebiliriz. Susuzluk açısından şekersiz kompostolar tüketilebilir.